Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Berkay.
Bugün ben Kuzey. Bugün sizlerle evet Doritos Risk 4.0 biliyorsunuz zaten yeni çıktı sayılır.
Arkadaşlar bugün Doritos videosu. Aynen. Hadi başlayalım mı?
Arkadaşlar bugün zorlu bir challenge'ımız var.
Çok acı arkadaşlar.
Evet. <coughs>
Kokmuyor.
Biz yanımıza su da getirdik.
Çok acı. Ben suyumu birazcık içtim.
Evet.
Çok susadım.
Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar.
İlk başta o aldı minik. Ben de alayım. Şöyle bayağı bir. Şöyle aldım.
Birincisi ekşi, ikincisi acı geldi bana.
Aa! Ben çok acı gelmedi ama acı geldi.
Daha olmamış arkadaşlar.
Daha gözükmüyor.
Arkadaşlar bu büyük bir acı.
Dinler. Bakayım.
Bekle ben bir su...
Suyunu almaya gitti. Arkadaşlar suyunu almaya gitti. Merak etmeyin, hemen dönüyor. Geldi.
Ay.
Al.
Reklam olmasın, şöyle <laughs> çevirelim de.
Reklam mı? Niye reklam olsun ki kanka?
Bilmiyorum. Neyse.
Şöyle yapınca sesim duyuluyor mu benim? <laughs> Arkadaşlar sesim duyuluyor mu benim?
<laughs> Duyuluyordur ya mikrofon bu.
Şaka yaptım. Duyuluyordu büyük ihtimalle. Her neyse.
Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir yedim.
Sen bayağı bir yedin mi? Ben de bayağı bir alacağım.
Oha.
Oo. <laughs>
Olma baktın, bunlar benim o zaman. Arkadaşlar inanılmaz acı. Bundan sonra bence biz ayran içelim bizim eve gidip. Ha? Ama var mı bilmiyorum.
Acı. Yanıyorum. Su, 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 su. Kanka ben de şu.
Arkadaşlar deneyenler bilir acıyı.
Arkadaşlar. Gelin.
Arkadaşlar gerçekten yalan söylemiyoruz.
Çok. Kanka bunlar da benim olsun ya.
Oğlum, oğlum.
Hepsini yedim.
Zaten bir avuç aldın sen. Bunlar benim.
Hepsi.
Evet benim.
Hayır biraz da benim.
Zaten çok az var.
Biraz da benim.
Arkadaşlar hayır ya. Arkadaşlar Ya ne trip atıyorsun be?
<laughs>
Allah Allah. Arkadaşlar ya su yetmiyor bence. Ayran için bence siz.
Birazcık.
Ah şu kadar veriyorum. Bu kadarı bile acı ya.
Eyvallah.
O kadarı bile acı.
Aynen. Abi şansıma ekşi geldi ya.
Neyse arkadaşlar.
Ha, bu arada evet, ekşi geldi. Ekşileri sevmem.
Oh.
Yüzüme döküldü. <coughs> Burnumun içine girdi su. <coughs>
Arkadaşlar bu videonun Doritos'un Meksika acılısını belki yapabiliriz. Böyle.
Arkadaşlar bu acıysa kim bilir o nelerdi.
Hayır hayır, ben denedim, çok acı değil. Neyse arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik.
Çok acı değil mi? İyi.
Böyle videoların gelmesi için abone olun ve like atın.
Oh, çok kötü su.
Bildirimleri de açın videoların.
Kanala abone olun. Abi su burnuma kaçtığında çok kötü oluyorum ya. Yanlışlıkla burnuma girdi.
Bildirimleri de açın.
Şu an damağım kaşınıyor.
Ya ağlayacağım.
Şura kaşınıyor. Boğazım kaşınıyor.
<laughs>
Ne oldu?
Ağlayacağım.
Ver ben yiyeyim artık ya.
Ya gözüm yaşardı arkadaşlar. Neyse böyle bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bir